Merhaba arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşım Berat ve e, ben Hasan olarak Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar e, ilk defa kuzenimle video çekiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi girelim.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Bir dakika, karakter değiştireceğim.
Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma like atmayı unutmayın.
Evet, başlıyoruz. Sesini kısalım biraz. Gel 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 gel.
Ben gol atmaya gidiyorum. Attım.
Ben de seni koruyacağım.
Hayır, atamadım.
Hayır hayır, atamadım ya.
Aa, aa, öldürdüler beni.
Ya koruyacaktım seni, ben öldüm ya.
Ali mi öldürdü?
Senin ağzına edeceğim. Gel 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 gel.
Ali mi öldürdü?
Evet, Ali öldürdü. Oradan çekilme. Oradan çekilme. Şu Frank'ten uzak durun ha. Şu Frank.
Oo.
Hayır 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 hayır. Olamaz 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 olamaz.
Gol atamaz, gol atamaz. Gol atamaz.
Gol girecekti.